Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen dersimizde çembersel hareket konusuna giriş yapmıştık ve periyot, frekans bu gibi kavramları, temel kavramları öğrenmiştik. Şimdi ise merkezcil ivmeyi öğreneceğiz. Merkezcil ivme nedir? Şimdi doğrusal bir yolda hareket eden bir araç. Bakın burada yatayda hareket ediyor. Bu araca hareket doğrultusunda, yani hareketiyle aynı yönde veya hareketiyle ters yönde bir kuvvet uygularsanız bu aracın hareketinde nasıl bir değişiklik olur? Hareket yönüyle aynı yönde bir kuvvet uygularsanız bunu hızlandırırsınız. Hareket yönüyle ters yönde bir kuvvet uygularsanız o zaman bu aracı yavaşlatırsınız. Yani bunun hızının büyüklüğünü değiştirirsiniz. Peki siz hareket doğrultusuna değil, hareket doğrultusuna dik bir kuvvet uygulanmış olsaydınız aracın hareketinde nasıl bir değişiklik olurdu acaba? Bakın şu anda görmüş olduğunuz bu şekil kuş bakışı olarak düşünün. Yani tepeden bir aracın hareketine bakıyorsunuz. Şimdi bu araç bu şekilde giderken, hız vektörü bu şekildeyken ben bu hız vektörüne, yani hareket doğrultusuna dik bir kuvvet uyguluyorum. Bu şekilde bir F kuvveti uyguluyorum. Daha sonra araç ilerledikçe kuvveti devam ettiriyorum. Aynı kuvveti devam ettiriyorum. Fakat uygulanmış olduğum kuvvet sürekli bir noktaya bakacak şekilde olmuş olsun. Bakın buraya geldiğinde kuvveti bu şekilde uyguladım. Yine hız vektörüne dik. Burada da yine hız vektörüne dikti. Ve hareket boyunca bu kuvvet hiç değişmiyor. Yani her zaman için şurada bir noktayı gösterecek şekilde harekete dik bir kuvvet uygulasaydım. Mesela bu noktaya geldiğinde kuvvetimiz bu şekilde olurdu o zaman. Bakın hareket doğrultusuna, hız vektörüne dik bir kuvvet uyguluyorum. Ve buradaki kuvvet vektörü daima bir noktayı gösteriyor. Bu noktaya geldiğinde de bu şekilde yine bir kuvvet uygulamaya devam ediyorum. Fakat dikkat edin, ayrı ayrı kuvvetler uygulamıyorum. Hareket süresince bu kuvveti hiç kaldırmıyorum. Sürekli bir kuvvet var ve her zaman için bir noktayı gösteriyor. O zaman arkadaşlar bu cisim çembersel bir hareket yapmak zorunda kalırdı. İşte çembersel bir hareket yaptığında bir sonraki derste göreceğiz. Merkezcil kuvvet diyeceğiz. Bunun bu çembersel hareket yapmasına neden olan bu harekete dik olarak uygulanan bu kuvvete merkezcil kuvvet diyeceğiz. Neden merkezcil? Çünkü daima merkezi gösteriyor. O yüzden merkezcil kuvvet diyeceğiz. Fakat merkezcil kuvvet konusunu bir sonraki derste göreceğiz. O zaman bir kuvvet varsa ivme de var mıdır? Evet vardır. Çünkü Newton ikinci hareket yasasına göre F net eşittir M çarpı A'ydı. Dolayısıyla net bir kuvvet varsa o zaman mutlaka ivme de olmak zorundadır. Burada hemen yeri gelmişken şunu hatırlatalım. Bakın bununla alakalı çembersel hareketle alakalı sorularda, yorum sorularında özellikle şuna dikkat edin. Çembersel hareket yapan cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde değildir. Yani bu sistem dengelenmiş değildir. Neden? Çünkü dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki cisim sabit hızla hareket ediyordu. Bu ise sabit hızla hareket etmiyor. Sabit süratle hareket ediyor. Yani hızın büyüklüğü sürekli olarak aynı. Fakat hız vektörü olduğu için, burada yön değiştirdiği için hız aynı değil. Hızın büyüklüğü yani sürat aynı.
Dolayısıyla bu dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde değil, yani üzerindeki net kuvvet sıfır değil, bir kuvvet etkisinde hareket ediyor. Bu kuvvete de biz merkezcil kuvvet diyoruz. O zaman kuvvet varsa ivme vardır. O zaman kuvvet merkezcil kuvvetse ivmeye de merkezcil ivme diyeceğiz. Neden? Çünkü ivme ile kuvvet daima aynı yönlüdür. Kuvvet merkezi gösteriyorsa o zaman ivme de daima dairenin merkezini gösterir. Burada bir hareketlinin hareketini görüyorsunuz. Bu şekilde sabit süratle çembersel bir hareket yapıyor. Bu şekilde yaparken şuradaki ivmeler daima çemberin merkezini gösteriyor. Çünkü kuvvet burada gördüğünüz gibi daima merkezi gösterdiği için kuvvetle de ivme daima aynı yönlü olmak zorunda olduğu için net kuvvetle ivme. O zaman buradaki ivmeler de daima çemberin merkezini gösterecek. O yüzden biz buna merkezcil ivme diyoruz. Merkezcil ivmenin denklemi bu şekilde buluyoruz. Merkezcil ivme eşittir V kare bölü R denklemiyle hesaplıyoruz. Bakın bu denklemi bilmeniz gerekiyor. Şimdi buradaki denklem merkezcil ivmenin çizgisel hızlı denklemidir. Peki açısal hızlı denklemini nasıl yazarız? Biliyorsunuz 12. sınıfta artık yeni bir hız kavramı öğrendik ve onu omega ile gösterdik ve buna da açısal hız dedik. Açısal hız neydi? Birim zamanda taranan açının radyan cinsinden değeriydi. Buna da açısal hız diyorduk. Ve çizgisel hızla açısal hız arasında da çizgisel hız eşittir açısal hız omega çarpı r şeklinde ifade ediyorduk. Şimdi getirip bu denklemde buradaki v yerine omega çarpı r yazarsak o zaman denklemimiz nasıl olur? A eşittir, yani merkezcil ivme eşittir omega kare, bakın burada v kare olduğu için bunun karesini alıyoruz, çarpı r kare bölü r olur. Buradaki r ile buradaki karesi birbirini götürür. O zaman denklemimiz omega kare r olmuş olur. Yani bu şekilde almış olur. O zaman diyoruz ki merkezcil ivmenin çizgisel hızlı denklemi bu şekildedir. Açısal hızlı denklemi de bu şekildedir. Özellikle şu açısal hızlı denklemi birçok yerde bize pratiklik sağlıyor. Fakat yeri geldiği zaman bu çizgisel hızlı denklemini de kullanıyoruz. Evet, hemen bir örnekle konumuzu pekiştirelim. Yarıçapları 3R ve R olan eş merkezli X ve Y kasnakları döndürülüyor. Buna göre K ve L noktalarının merkezcil ivmelerinin büyüklükleri oranı nedir? Şimdi bir önceki dersimizde ifade etmiştik. Aynı merkez etrafında bir disk üzerinde veyahut da bir ip üzerinde dönen noktaların açısal hızları birbirine eşittir. Mesela bunu bir disk olarak düşündünüz, bir kasnak olarak düşündünüz. Burada bakın şu nokta bir tur atıp da tekrar aynı yere geldiğinde bu da yine bir tur atıp da aynı yere gelmek zorunda mı? Evet, çünkü bu bir disk, yani bir yol değil bunlar. Burası bir disk. Beraber dönüyorlar. Dolayısıyla o zaman aynı zamanda aynı açıyı taramış oluyorlar. Yani bir tur attıklarında bu L noktası 360 derece açı taradığında K noktası da bir tur attığı için o da 360 derece açı tarayacak. O zaman bunların açısal hızları birbirine eşittir. Bir önceki dersimizde zaten bunu yine vurgulamıştık ve bunlarla alakalı sorular da çözmüştük. Ben hatırlatmak için tekrar bunu söyledim. O zaman demek ki L noktasının açısal hızı omega ise K noktasının açısal hızı yine omega'dır. Şimdi gelelim AK, K noktasının merkezcil ivmesi. Merkezcil ivme neydi? Merkezcil ivme eşittir omega kare R idi. Açısal hızı denklemi buydu. O zaman K noktası için yazıyorum. Açısal hızı omega denklemden dolayı karesini aldık. Çarpı R, yani yarıçap.
K noktasının yarıçapı gördüğümüz gibi 3R yazdık o zaman. 3R bölü L'yi yazalım. AL eşittir. L noktasında yine açısal hızı omega. O zaman denklemin olayı karesini yazdık. Çarpı yarıçap. Buranın yarıçapı da R kadar. Evet, buradan omega kareler birbirlerini götürür. R'ler birbirini götürür. Sonuç olarak da 3 olarak buluruz. Cevabımız 3'tür. K ve L kasnakları ok yönünde döndürülüyor. Buna göre X ve Y noktalarının merkezcil ivmelerin büyüklükleri oranı nedir? Yine bir önceki dersimizde şunu söylemiştik. Birbirini döndüren sistemler, yani kasnaklar eğer birbirlerini döndürüyorsa veyahut da dişliler de olabilir bunlar. Bunların üzerindeki noktaların çizgisel hızları birbirine eşittir. Yani buradaki X noktasının çizgisel hızı V ise buradaki Y noktasında çizgisel hızının büyüklüğü yine V kadar olacak. Neden? Bakın şöyle düşünün. Mesela şurada durduğunuzu düşünün. Bu bant, bu bandın üzerine durduğunuzu düşünün. Burada siz dönüyorsunuz. Altınızdaki tekerin büyük olması, küçük olması sizin süratinizi etkiler mi? Etkilemez. Bu bandın üzerinde siz sonuçta hareket ediyorsunuz. Yani buraya geldiğinizde yavaş gidip şuraya geldiğinizde hızlanmak gibi bir durum olmaz. Dolayısıyla aynı sistemler birbirlerini döndürüyorlar ise o zaman bunların üzerindeki noktaların çizgisel hızları birbirine eşittir. O zaman ben burada çizgisel hızı denklemini kullanacağım. Merkezcil ivmenin çizgisel hızı denklemi neydi? V kare bölü R'ydi. Bunu kullanıyoruz. AX x noktası için çizgisel hızı V kare bölü yarıçap 2R yazdık. Şimdi Y noktası için yazalım. AY diyeceğiz. Çizgisel hızı yine V kare bölü onun yarıçapı, yani şu noktanın yarıçapı merkezine olan uzaklığı R kadar. Buna işlemlere devam ettirdiğimizde birincisi aynen kalacak. V kare bölü 2R çarpı diğerini ters çeviriyoruz. R bölü V kare. Buradan V kareler birbirini götürür. R'ler birbirini götürür. 1 bölü 2 olarak sonucu buluruz. Açısal hızla bunu yapamayız mı? Açısal hızla da yapalım konuyu pekiştirmek için. Açısal hızla da şöyle yaparız. Tur sayısıyla açısal hız doğru orantılıydı. Bu bir tur attığında bu iki tur atacak. Çünkü tur sayısı yarıçapla ters orantılıydı. Bu şekilde. O zaman bunun x noktasının açısal hızı omega ise buradaki y noktasının açısal hızı 2 omega olacak. O zaman merkezcil ivmenin açısal hızlı denklemi neydi? Omega kare r'ydi. O zaman bu şekilde yazalım. A x için yazalım. Omega kare, burada omega olduğu için omega kare yazdım. Çarpı r de burada 2r yazdık. 2r. A, Y diyelim. Buradaki açısal hızımız 2 omega. Bunun karesini alıyoruz. 4 omega kare olacak. Çarpı yarıçapımız da burada R kadar. Bu işlemi devam ettirdiğimizde bakın yine omega kareler, R'ler gider. Şu 2 ile 4'ü sadeleştirirsiniz. Yine 1 bölü 2 olarak sonucu bulursunuz. Evet, şimdi geldik ortalama ivme kavramına. Çembersel hareket yapan cisim K noktasından L noktasına geldiğinde meydana gelen birim zamandaki hız değişimine ortalama ivme diyoruz. Bunun sorusu nasıl gelir? Der ki KL arasındaki ortalama ivme kaçtır der. Ortalama ivmeyi biz daha önceki bildiğimiz 9. sınıftan beri bildiğimiz şu bağıntıyla hesaplıyoruz. İvme neydi? Birim zamandaki hız değişimiydi. Yalnız burada hızın büyüklüğü değişmiyor. Burada hızın yönü değişiyor. O yüzden biz burada vektörel işlem yapacağız. Yani burada delta V derken Ne yapacağız? V son ama vektör olarak eksi V ilk. Bu şekilde delta V'yi bulacağız. Bölü delta T yani zaman. Bu şekilde ne yapıyoruz? Hangi iki nokta diyorsa bu iki nokta arasındaki hız farkını alıyoruz. Yalnız vektör olarak işlem yapıyoruz. Bu şekilde ortalama ivmeyi hesaplamış oluyoruz. 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki çizgisel sürat ile düzgün çembersel hareket yapan cismin periyodu 8 saniyedir. Buna göre KL arasındaki ortalama ivmenin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir? İlk burada, burası ilk hızın büyüklüğü. Burası da V son, yani son hızımız da bu. KL arasında. 8 saniye periyodu 8 saniyemiş. Yani tam bir turu 8 saniyede atıyor. O zaman burada yarım tur attığı için buradaki zaman yani delta t kaç olacak? 4 saniye olacak. Bunu tespit ettik. Şimdi denklemimiz neydi ortalama ivme hesaplarken? Vektörel işlem yapıyorduk. Ortalama eşittir delta V vektör olarak bölü delta t diyorduk. Delta V'de de V son yine vektör olarak son hız vektöründen eksi V ilk, ilk hız vektörünü çıkartıyorduk bölü zaman delta t diyorduk. Şimdi vektörlerde çıkartma işlemini nasıl yapıyorduk? Eksi demek vektörü ters çevir demek. Yani bu ifadeyi şöyle düşünebilirsiniz. Son hız vektörü artı eksi V ilk, yani ilk hız vektörünü ters çevirip son hız vektörüyle toplayacağız. Bölü delta t zamana böleceğiz. O zaman burada ilk hız vektörümüz yukarı doğru, ters çevireceğiz eksi olduğu için aşağı doğru. Aşağı doğru V oldu büyüklüğü. Şimdi bunu ne yapacağım? Son hız vektörüyle toplayacağım. Son hız vektörü aşağı doğru V. Bu da aşağıya doğru V. Aynı yönlü olduğu için bunların ikisini ne yapacağız? Toplayacağız büyüklüklerini. V burada V ne yaptı? 2V. Büyüklüğü 2V oldu. Bölü delta t. Zamanımız ne kadar burada? 4 saniye. 4 olarak yazdık. V'miz ne kadar hızın büyüklüğü? Yani sürati 10'muş. O zaman 2 çarpı 10 bölü 4 oldu. Buradan da 20 bölü 4 o da eşittir 5 metre bölü saniye kare olarak ivmenin büyüklüğünü hesaplamış oluruz. KLM kasnakları sırasıyla 3R, R ve 2R yarıçaplıdır. K kasnağı döndürüldüğünde X, Y, Z noktalarının merkezcil ivmelerinin büyüklükleri AX, AY, AZ arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi bunu isterseniz açısal süratli denklemle de çözebilirsiniz. Çizgisel süratli denklemle de çözebilirsiniz. Ben açısal süratli denkleme çözmek istiyorum. Şimdi daha önceki dersimizde ne demiştik? Tur sayısıyla açısal sürat doğru orantılıdır. Örneğin burada M kasnağı bir tur atarsa o zaman L kasnağı 2 tur atar. Çünkü tur sayısıyla yarıçap ters orantılıdır. Bu şekilde 2 tur atar. Şimdi K ile L de eş merkezli olduğu için o zaman L 2 tur attığında K da 2 tur atmak zorundadır. Bunların yarıçapına bağlı değil. Çünkü bunlar eş merkezli. Buradaki L kasnağı K'ya perçinlenmiş, kaynak edilmiş. Bunlar farklı tur sayılarına sahip olamazlar. Şimdi tur sayısıyla açısal sürat doğru orantılı. O zaman M'nin açısal sürati 1 tur attığı için omega dersem L'nin açısal sürati 2 omega olur. Çünkü bu 2 tur atıyor. K da 2 tur attığı için o zaman K nokta kasnağında yine açısal sürati 2 omega'dır diyorum. Şimdi merkezcil ivmenin denklemi neydi? Açısal süratli denklemi A eşittir omega kare R idi. Şimdi bu denkleme göre x için yazalım. A x eşittir.
X noktası açısal sürati 2 omega, karesini aldınız 4 omega kare çarpı R. Yarıçapımız 3R yazdık 3R. Buradan çarptığımız zaman 12 omega kare R olarak buluruz. Geldik AY'yi aynı şekilde hesaplayalım. Y noktası da yine 2 omega açısal sürati. Karesini aldık 4 omega kare çarpı yarıçapı merkeze olan uzaklığımız R kadar. O zaman bu da 4 omega kare R oldu. Evet, Z noktasınınkini bulalım. Z noktası açısal süratimiz omega. Denklemden dolayı karesini alıyoruz. Omega kare çarpı yarıçap. Yarıçapımız da burada 2R. Çarptığımızda da 2 omega kare R olarak da bunu bulmuş oluruz. Gördüğümüz gibi burada x büyüktür y'den, o da büyüktür z'den olmuş olur. X, Y, Z, o zaman cevabımız A seçeneğidir. Çembersel hareket yapan bir cisim için yargılarından hangileri doğrudur? Cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Hayır, cisme etki eden net kuvvet sıfır değildir. Cisim belli bir net kuvvetin etkisi altındadır ve bu net kuvvete biz merkezcil kuvvet diyoruz. Dolayısıyla bu yanlış. İkincisi, cisme merkeze doğru merkezcil kuvvet etki eder. Evet, buna merkezcil kuvvet diyoruz. Doğrudur. Cismi dışarı doğru merkez kaç kuvveti iter? Hayır, merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız 2, yani E seçeneğidir. O merkezli çembersel yörüngede sabit V çizgisel süratiyle dolanmakta olan cismin KL arasındaki ortalama ivmesinin büyüklüğü A1, KM arasındaki ortalama ivmesinin büyüklüğü A2'dir. Buna göre A1 bölü A2 oranı kaçtır? Şimdi öncelikli olarak A1'i bulalım. A1 dediğimiz neydi? K ile L noktası arasındaki ortalama ivme. Ortalama ivmeyi delta V bölü delta T olarak hesaplıyoruz. Delta V, V son eksi V ilk. Vektörel olarak bunları çıkartıp zamana bölüyoruz. O zaman son hız vektöründen ilk hız vektörünü çıkartacağım. Burada ilk hızımız K noktasındaki V ilk, L noktasındaki ise V son oldu. Vektörel işlemlere fark alırken ne yapıyorduk? Eksi olanı ters çevirip diğeriyle topluyorsunuz. O zaman bu yukarı doğru, yani ilk hız yukarı doğru V'ydi. Ters çevirdiğiniz zaman buna eksiden dolayı aşağıya doğru V oldu. Şimdi bu iki vektörü toplayacağım. Yani son hız vektörüyle ilk hız vektörünü toplayacağım. Farklı yöntemlerle toplayabilirsiniz. İsterseniz ucu ekleme metoduyla toplayabilirsiniz. Ben başlangıç noktalarını bir araya getiriyorum. Şunun başlangıç noktasını bunun başlangıç noktasına getiriyorum. Bu şekilde V oldu. Şimdi aralarındaki açı bana lazım. Bunu düşey olarak aşağı doğru geldim. Burası 90 derece olur. O zaman şurası 30 derece olur. Şimdi her zaman için hız vektörü yarıçap vektörüne diktir. Dolayısıyla burası 90 derece olacak. Şimdi bu sistemi buraya taşıyorum. Bakın yukarıya doğru V büyüklüğündeki hızımız, aşağıya doğru yine V büyüklüğündeki hızımız. Çünkü hızın büyüklüğü değişmeyecek. Aralarındaki açı 30 burası, 90 da burası, aralarında 120 derece var. Şimdi özel bir durumumuz vardı bizim. İki vektörün büyüklüğü birbirine eşit ise ve aralarında 120 derece var ise o zaman bunların ikisinin bileşkesi bileşenlerden birine eşitti. Yani V'ye eşitti. Bunu hesapladık o zaman. Demek ki bu iki hız vektörünün farkı V'ye eşitmiş. O zaman yazdım V bölü geçen zaman. 60 derecelik açıyı T kadar sürede geçmiş olsun. Zaman da T olarak yazdım. Şimdi geldik A2 hesaplamaya. Yine aynı yöntemle yapacağız. V son eksi V ilk diyeceğiz. Bölü delta T diyeceğiz. Yalnız bunları vektörel olarak çıkartacağız.
Şimdi burada ilk hız vektörümüz yine burada K noktasından başlıyor. A2'de K, M arasında demiş. O zaman en son buraya geldi. O zaman son hız vektörüm de bu. Yine aynı yöntem. İlk hız vektörünü ters çevireceğim. Zaten ters çevrilmiş hali burada var. Son hız vektörüyle toplayacağım. Yine başlangıç noktalarını bir araya getiriyorum. Şunun başlangıcını buradaki son hız vektörüne getiriyorum. Bu şekilde geldi. Büyüklüğü yine V kadar. Şimdi yine bunların ikisinin arasındaki açı bizim için önemli. Şunu şöyle uzattık. Burası 90 derece. Buranın tamamı 180 olacağı için burası 60 derece olur. O zaman 90, 60 burası kaç olması lazım? 30 olması lazım. Biz demiştik ki her zaman için hız vektörü yarıçap vektörüne diktir. Yani şurası 90. O zaman burası 30 ise burası kaç olmalı? 60 derece olmalı. Bakın şu sistemi buraya taşıyorum. Bu yöne doğru V büyüklüğündeki hızımız var. Aşağıya doğru yine V büyüklüğünde hızımız var. Ve bunların aralarında 60 derece var. Yine özel bir durumumuz oldu. İki vektör birbirine eşit ise, büyüklüğü birbirine eşit ise ve aralarında 60 derece varsa o zaman bunların bileşkeleri açı ortay doğrultusunda ve birinin kök 3 katına eşittir. Yani V kök 3'e eşittir. O zaman demek ki bunların farkı V kök 3'müş. Getirdim buraya yazdım V kök 3. Bölü geçen zaman. 60 dereceyi T sürede geçer demiştik. O zaman buradan K'dan M'ye gelinceye kadar kaç derece geçiyor? 120 derece. O zaman bunu da 2T sürede geçer. Şimdi bunları taraf tarafa oranlayalım. Taraf tarafa oranladığımızda birincisi aynen kalır. V bölü T çarpı ikincisini ters çevirip çarpıyoruz. 2T bölü V kök 3 oldu. Buradan sadeleştirdiğimizde 2 bölü kök 3 olur. 2 bölü kök 3. Bunu da kök 3 ile eşleniğiyle çarptığınızda 2 kök 3 bölü 3 olarak sonucu bulmuş oluruz. Cevabımız E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bu sorunun çözümüne baktığınızda kafanızın karıştığını ve çok karışık bir sorumuş gibi geldiğini düşünüyorum. Asıl burada karışıklığa neden olan neyi biliyor musunuz? Bu iki vektörün arasındaki açıyı bulmak. Çünkü burada hızın büyüklüğü her zaman aynı V olacak. Sadece bizim için mesele ne biliyor musunuz? Bu aradaki açıyı bulmak. Açıyı bulmanın da şöyle bir pratik yöntemi var. Şimdi dikkat edin. Bakın hepsini yer temizliyorum. Bakın hangi nokta derse desin. Öncelikle siz iki tane başlangıç noktaları bir araya getirilmiş iki tane vektör çiziyorsunuz. Ve bu vektörlerin büyüklükleri birbirine eşit. Bu da sürate eşit. Çünkü biliyorsunuz çembersel harekette sürat yani hızın büyüklüğü değişmiyor. Bunları V olarak yazdık. Başlangıç noktalarını bir araya getirdik. Aralarında bir açı olan bu şekilde vektör çizdik. Hiç soruya bakmanıza gerek yok. Bu şekilde çizdiniz. Sizin için önemli olan şu aradaki açı. Açıyı da şöyle buluyorsunuz. Hangi iki nokta diyorsa o iki nokta arasındaki açının 180 dereceye tamamlayanıdır bunların ikisinin arasındaki açı. Mesela K ile L dedi. Arasında kaç derece var? 60. 180'e tamamlaması için ne lazım? 120. O zaman bunların ikisinin arasında 120 derece var. Bakın az önce bunu yapmıştık zaten. 120 derece varsa o zaman ikisinin bileşkesi ne olur? İki vektör birbirine eşit ve aralarında 120 derece varsa birine eşit oluyordu. Bu bileşenlerden birine eşit oluyor. Yani V oluyordu. O zaman şimdi baştan başlayalım. A1 neye eşit o zaman? Delta V hız değişimi. Hemen burada getirdim. V olarak yazdım. Zaman yine aynı mantık. 60 dereceyi tarayana kadar geçen süre T olsun. A1'i bu şekilde hemen hesapladım. Şimdi diğer iki nokta diyor. Hiç soruya bakmanıza gerek yok. Nereden nereye giderse gitsin. Biz hemen çiziyoruz. İki tane bu şekilde çizdik.
Yine bunun büyüklüğü V kadar. Bu da yine V kadar. Arasındaki açı önemli. Nereden nereye kadar dedi? K noktasından M noktasına. K'dan M'ye kadar arasındaki, yani bu dediği iki nokta arasında kaç derece var? 120 derece. Ne yapıyorduk? 180'e tamamlıyorduk. 180'e tamamlaması için kaç derece lazım? 60 derece. O zaman bu iki vektörün arasında 60 derece var. Peki iki vektörün arasında 60 derece varsa ve iki vektör birbirinin büyüklüğü eşit ise bileşken ne oluyordu? Bileşenlerin birinin kök 3 katına eşit oluyordu. Yani V kök 3 oluyordu. O zaman A2'yi de hesaplarken hemen V kök 3 olarak yazdık. Bölü zaman. Zamanda yine aynı mantık. 60 dereceyi t sürede geçiyorsa 120 dereceyi 2t sürede geçer. Bu işlemlerin sonucunda yine aynı sonuca geliyorsunuz. Cevap 2 kök 3 bölü 3 olarak bulursunuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde merkezcil kuvvet konusuna geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.